Lan Emre orada mı kaldık?
<laughs>
Hadi bakayım.
Gel abi.
Hanginiz geliyor?
Abi sallana sallana geliyor. <laughs> Bünyamin abi çık.
Ben çıkmam kardeş.
Çık abi, kurban olayım.
Yok abi. Çok karizmamız bozulur.
Gel abi gel. Harbi diyorum gel.
Yok. Tıraşımız biter kardeş.
Çık lan. Allah'ını seversen gel.
Vallahi benim el sakat ya.
Gel abi gel.
Gel ya. Ya yürü.
Vallahi
Bismillah hadi abi. Wow! <laughs> Gönder abi gel.
Oğlum bak sen tersten geliyorsun lan.
altıma sıçtım gülmekten.
Heh. <laughs>
Yok lan yok, ters gitmeyeceğim. Gel Emoç. Ayakları uzat. He.
Abi tren yapmayın, kırılır şerefsizim ya.
Bindin mi lan? Emoç sen beni tut. Lan dur lan.
Ha Bünyamin abi de çıktı mı? Çıkıyor.
Gel lan gel Feyzo.
Abi bunlar tren gibi geliyor lan.
Nereye geleyim lan? Lan.
Abi gel ya, bir şey olmaz gel. Wow.
Gel gel.
Ayağımı kırdın hayvan.
Sıkıştınız mı lan? Hele he gel.
Yok lan iki kafa çıktı da. Kaç kişi?
Gel lan. Geliyorum lan. Gel. Hop.
Davut önden gidiyor mu?
Wow.
Kafayı eğecek mi? Tersten çıkabilir miyim?
Kafayı ye.
<laughs> Abi kafayı yuvarlanırsın.
Ulan aşağıda kimse var mı?
Yok yok.
Yok yok gel. Abi deprem oluyor.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Ulan ayağım bir yere değmiyor da var. Dur dur.
Geleyim mi? Gel. Geç başlıyor geç.
Gel abi.
Ananı avradını sikeyim. Kardeş o ne lan?
Buradan çıkılır mı lan? Zor etmeyin bence.
Ben bir tur atayım da amına koyayım.
Hadi dayı birlikte.
Delik bitmiyor bir türlü döndüremedim.
Tut abi. Kamerada.
Ben hangisine sokayım?
Şunu tut şunu.
Oğlum bak sıkışın arada lan.
Feyyaz sen ağaçını tut.
Ha çek abi.
Ters tırmanan kim lan?
Nasıl ama fena değil mi?
Kardeş ayağımı duvara sürttüreyim yavaşlayayım diye durmuyor.
<laughs> Ayaklarını bağlayacaksın abi çapraza bir aşağıya.
Kardeş bir şey demedim ki fırır fırır çevirdi.
Emre neredesin? Aa yarı demiş. Sarı da.
Lan aşağıdan gelen var. Üstten binmeyin.
Oğlum Emre gelecek lan. <laughs> Lan neredesiniz?
Çabuk çabuk.
Abi temiz mi?
Temiz.
Bak.
Emre süper çıktın oğlum. <laughs>
Abi
Ortak bu sağlam geldi.
Ulan bu ışık mı çıkarıyor? Sen mi çıkarıyorsun ışığı?
<laughs> Daha kalmadı abi yukarıda da.
Ulan. Şuradan git git bitmiyor. Şuradan bir çıksana.
Ha millet bitti mi?
Aynen millet bitti.
Git git bitmiyor ya.
Yazık lan Murat, Mahmut abim de gitti.
Buradan çıkacağım.
Yunus ama Yusuf abi.
Şöyle
Bayraklarını oraya çıkak tut. Dur orada.
Enver sen bir dakika.
Tutsana abi bir.
Siz gidin, ben buradan gel.
Aynen bayraklarını oraya çıkak bekle.
Bir dakika.
Ne bayrağı?
Ha tut tut.
Davut abi kay.
Ha şu yukarıdakileri.
Yok la bayrağın oraya çıkmayın.
Ha bak.
Dur bir dakika.
Ha.
Ben şu cebimi açmaya çalışayım. Cebim kilitli kaldı.
Abi bir şunu tutar mısın? Videoda.
Buradan durmadın gelelim.
Neyle?
Al Bünyamin abi şunu.
Gelecek misiniz? Bu kimin lan? Bu niye ağır bu kadar?
Yusuf abi çık çık.
Buradan çıkılmıyor ya.
Gel.
İçeride adam mı var lan?
Yusuf abi. Gel abi.
Geç başlıyor geç.
Ulan sakat.
Hadi deliğin ucu görüküyor gel.
Abi elektrik çarptı şerefsizi.
Daha gelen yok hep ne iş?
Daha gelen yok. <laughs>
Kadroyu sayak bari bir.
Eyüp şuradan çıksana, çıkabileceğim başa.
Ne oldu lan, saatin filmi mi çıktı? Dur ya bir de küçük kardeşimizi çekek resmini. <laughs> Bu da bizim küçük kardeş.
Face'te yayınlarım abi, gideyim hemen.
Arkadaşı da kaydırın ya. Resim çekek dur al videoyu kaydet.
Yarasın.
Ha öyle. Tamam abi. Dur. Yazıyı getir ki yazıyı almıyor sen yan dön. Ha.
Abi içinde var biliyor musun? <laughs>
Getir kaydırak bunu da.
Aha.
Ha. Kuzu ya.
Yusuf abi yukarıya çıksana be. Bir bebek göndereceğiz sana, onunla kay.
Kuşlar gibi çek.
Sızmış gibi.
Kapağını açak ama.
Yere dök lan bari içinde vardır.
Elini salla şöyle sızmış gibi.
Çevir bu tarafa.
Kapat abi gözleri de.
Kaldır yukarı şişeyi yukarı kaldır boynundan tut lan.
Benim gerçi böyle pozlarım çok.